onuncu Geleceğin Sineması Ödül Töreni geçtiğimiz akşam TÜRSAK Başkanı Engin Yiğitgil'in ev sahipliğinde Cemal Reşit Rey'de gerçekleştirildi. Güzel Sanatlar ve İletişim Fakültelerinde okuyan öğrencilerin kısa film projelerini destekleyen TÜRSAK onuncu Geleceğin Sineması Ödülleri gecesine Hülya Koçyiğit, Güven Kıraç, Halit Ergenç, Zafer Algöz gibi ünlü isimler katıldı. Ünlü klarnet virtüözü Hüsnü Şenlendirici ve Taksim Trio'nun muhteşem performansıyla başlayan gece hayli keyifliydi. TÜRSAK Başkanı Engin Yiğitgil faaliyetlerini ve genç sinemacılarla ilgili görüşlerini Good Luck mikrofonlarına anlattı.
Bu yaptığımız yarışmalardan bir tanesi gençlere yönelik olduğu için çok önemsiyorum. Daha doğrusu sinemanın öyküsü gibi bir öykü. Yani iki üç sayfalık bize hikaye gönderiyor gençler. Ee, Zeki Demirkubuz gibi önemli kişilerin, yani film dünyasındaki önemli kişilerin, sanatçıların e, değerlendirdiği, yani Zeki de çok bizim jüri üyemiz olmuştu. E, güzel bir jüri tarafından değerlendiriliyorlar. Buradaki kıstas e, çekilebilir hikayeler. E, önce çünkü hikaye, daha sonra senaryo, daha sonra da film çekimi yapılıyor. Dolayısıyla bir süreç olduğu için ben aynen bir film e, yapımındaki hikayelerin daha e, gençken çocukların e, bununla, bununla tanışmasını istiyorum. Bu e, açıdan bir de burada hakikaten çok önemsediğim devlet sivil toplum örgütü bir çalışması var ki on yıldır beraberiz, birbirimize bugüne kadar küsmedik, darılmadık. Birlikte bunu <laughs> beraber götürüyoruz. Dolayısıyla yaratıcılığı açısından çok önemsediğim ve ileride geleceğin sinemasının yapı taşlarını oluşturduğunu zannettiğim gençlerin yetişmesi için katkıda bulunduğumuz bir projedir.
Türk sinemasının başarılı oyuncusu Hülya Koçyiğit de genç sinemacılara başarılar dileyerek onlar için önemli bir imkan olduğunu ifade etti.
Gençler için bir platform, bir imkan. Ee, genellikle işte festivallerde, kısa film festivallerinde onların filmleriyle karşılaşıyoruz. Bu özel onlar için hazırlanmış bir platform. on yıldır devam ettiğine göre bu istikrarla inşallah sonsuza kadar gider. İnşallah. Çünkü birçok e, genç sinemacı böyle kısa filmleriyle e, ilk adımlarını atıyor. Ben de çok önemsiyorum kısa filmi.